Ben vatandaşlık başvurusu yaptım. Yalnız birkaç ay önce reckless driving ticket aldım ve iki ay sonra mahkeme gördüm. Hakim beni dinledikten sonra okula gittiğim için benim mahkememi düşürdü. Yani dismiss yaptı. Bu benim sürecime herhangi bir etki yapar mı? Siz tabii ki şu an Amerikan vatandaşı olmak için sürecin içindesiniz ve vatandaş olacak kişilerin yerine getirmesi gereken şartlardan bir tanesi de son beş yıl içinde bir suça karışmamış olmak. Eğer reckless driving'de ticket aldığınızda tabii siz bir gözaltına alındınız mı, alınmadınız mı? Bir işlem yapıldı mı, yapılmadı mı? Ya da direkt mahkemede hakim mi gördünüz? Önemli bir ayrım getirecek. Sebebi de görüşmeye gittiğinizde size hiç yakalandınız mı, tutuklandınız mı, herhangi bir suçla karşı karşıya kaldınız mı, size karşı bir iddia yapıldı mı diye soru geldiğinde maalesef bu yaşadığınız durumu açıklamış olmanız gerekecek ve yanınızda Certificate of Disposition dedikleri o mahkeme kararının, yani o iddianın düştüğünü gösteren mahkeme kararının orijinalini almanız gerekmektedir. Onu da isteyeceklerdir görmek için. Fakat bahsettiğiniz duruma baktığımızda bu sizin vatandaşlığınıza engel olacak bir duruma benzer.